Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Kutay. Bugün sizlerle Legend oynuyoruz. LCTR L söylemiyorum. Legend oynuyoruz. Yani SCTR, yani SCTR Legend falan. Ben buna Legend diyorum. Legend Survival oynayacağız. Yani LCTR Survival oynayacağız bu sırada. Oyuna girdiğimizde arkadaşlar göstermiyorum. He, arkadaşlar şimdi Legend kaydolduğumuz zaman oyuna arkadaşlar ya çok mu lag var, bana mı öyle geliyor? Lag yok aslında. Arkadaşlar burada çok lag olur genelde. Burada an bilmiyorum 250 bin kişi olması lazım. Burası lobby arkadaşlar. Oyuna başladığınızda böyle bir yerde gireceksiniz. Sizi buraya ışınlayacak. Şöyle gideceksiniz. İsterseniz buradan da oynayabilirsiniz. Faç diyorum MM gördüğün gibi buradan. Faç diyorum MMOG falan filan. Burada Gravity, Gravity. Bir sürü oyunlar var. Legend bu arada ünlü bir site arkadaşlar. Bunları siteden kaydediyorsunuz. Ben bu arada siteye koyacağım linke. Linkten siz de gidip de isterseniz kaydolabilirsiniz. Şimdi oyuna girdiğinizde hem böyle de girebiliyorsunuz. Yani böyle, yani nasıl arkadaşlar? Bak böyle buralardan kendiniz bilgi alabiliyorsunuz. Mesela ben Survival ile ilgili mi bilgi mi? Yani Survival'a gitmek için emin misin? Evet, buraya geliyorsunuz, sağ klik yaparak Survival diyorsunuz ya da hiç buraya gelip tıklamanıza gerek yok. Oyuna burada başlıyorsunuz ya. Skin'im var mı? Var. Sunucu menüsü diyor. Buraya tıklıyorsunuz. Burada bak buradaki oyunların hepsi orada da var. Survival'a tıklıyorsunuz. Ve evet bak oyunda şöyle bir şey var. Girişlerde çıkışlarda falan lag yaşıyorsunuz. Mesela girerken bazen sizi oyun bayağı bir bekletebiliyor. Şu anki gibi. Ha çünkü yani LCTR küçük bir server değil. Bayağı çok kişi, bayağı kişi oynuyor yani bu Legend'i. Ben neredeyim? Hii, evimin ta büyük kat altında doğdum ya. Şu evi açalım ya. Dayanamıyorum. Daha beni oyun daha oynuyor, daha yeni gördüm arkadaşlar. Nasıl yani şimdi nasıl çıkacağım? Evet.
Şu an bug'a giriyorum. Hani ben de ekran titriyor arkadaşlar, lag oluyor. Bir dakika arkadaşlar, şöyle bir şey yapacağım. Kendine gelsin bu oyun ya. Heh. Kendine geldi mi? Arkadaşlar şimdi diyeceksin, tamam zenginsin, neden Diamond set giymiyorsun? Neden arkadaşlar? Çünkü Diamond setler çok önemli. Şöyle göstereyim. Ben bunları kullanıyorum. Ben bu Diamond setleri falan kullanıyorum. Hepsi alevli bu arada bunların. Şimdi işte zenginlik. Aslında buralar falan full elmas doluydu da. Yani görüyorsun ya, buralar boşalmış. Yani ben dün biraz harcama yaptım yani. Ben bayağı dün bir elmas harcadım. Çünkü en son bir şeyler oldu. Yani bayağı bir fakirleştim bir ara. Bu elması arada kendimi biraz geliştirdim. Biraz da falan adam öldürdüm. Arkadaşlar Diamond set kullanıyordum eskiden. Ama bayağı bir iki kere ölünce gitti, böyle güzel güzel setler kaybettim. Na na na. Evet, sonra ondan sonra zaten bir daha asla öyle. Aa. Plantok oyunda. Oo. Burada da killerim var gördüğünüz gibi. Burada öldürdüğüm kişilerin eşyaları var. Bayağı kişi öldürmüşüm yalnız ama. Burada iki tane kullanarak PvP atıyorum işte. Okum bitmiş. Aman ne iyi. Bunları atacağım ya. Ya şu 12 atmayalım arkadaşlar. Bizim PvP yerimiz var. Siz beklerim gelmek için. Şimdi göstereceğim size PvP yerinizi. Arkadaşlar oyun bayağı değişti. Yeni orman falan filan geldi. Hayır, özel değil mi abi? Lan bir ok almak istiyorum. Ben oklamıyorum. Gel lan buraya. Arkadaşlar bu elindeki ay da yalnız güzel. Bu kılıç da özel kılıç. Plantok bu arada arkadaşlar admin oyunda. Ya moderatör ya admin denemez ya. Beyler admin kendine banlatmış. Bildiğin adminle giremiyorlar. Admin banlandı. Diyeceksin şimdi admin banlandıysa nasıl oynuyoruz? Devir Plantok'a geçti. Artık Plantok admin ama hala moderatör olarak geçiyor. Ve Tomris şu an kendisini kurtarmaya çalışıyor. Sakın bu halde düşmeyin. Ya bu arada arkadaşlar en iyi sandıklarımın oraya geldik. Arkadaşlar diyeceksiniz ki neden bu kapıyı açamıyorum, evet. Dayakla artık oynamıyorum.
Şifresini falan unuttum da yakın. Ne olduğunu bilmiyorum. Yok, gireceğim aslında, şifresini biliyorum da. Dayakla şöyle ya hayır dayakla oynuyorum da millet dayakla dalga geçiyordu yani. Yok sana dayak atayım mı? Gel lan sana dayak mayak böyle. Dalga geçiyorlar bizim dayakla. Ben de 34 kutu yaptım ismini ama hala dayakın üstüne tabii ki de çok ama çok şeyim olduğu için, yani özel itemlerim olduğu için hala yani kullanıyorum. Arada sırada gireceğim. Evet. Burası değişmiş. Oradan gidebiliyor muyuz? Yok, gidemiyoruz. Bak yeni ormanda bizim bir PvP yerimiz var. Burada PvP alabilirsiniz. Geliyorsunuz ya. Bir dakika lan. Şuymuş. Ya oğlum hadi ya, lag yapmayın. Of. Niye bu kadar lag var abi? Alo. Arkadaşlar bilmiyorum ya, bilmiyorum. Niye böyle bir lag var bu oyunda? Evet arkadaşlar, burada beni sunucudan atacak, haberiniz olsun. Oş. Oha, Skype'tan arayabilirmişiz şimdi. Bir dakika. Bir dakika deneyeceğim. Lan oğlum dalga geçer de sana var ya. Oş. Dedi. Oğlum ben niye hack'imi açıyorum? Orada video yüklüyorum. Okay. Arkadaşlar burası bizim Soran'la ikimizin PvP yeri arkadaşlar. Eğer ölürseniz şurada şöyle hapırlar var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ölürseniz eşyalar buraya gidecek, tabi bazıları gider ve şurada bir tane sandık var. Ulan burada olmuş.
Dünya sana açtı. Ya öyle birisi falan yoktu da öyle bakacağım ya. Bomboş. Aşağıda da bir şey yoktu. Arkadaşlar burada PvP atın. Eğer ölürseniz itemlerim gidemeyecek diyorsanız şuradan aşağı atlayabilirsiniz. Aşağıdan aşağı atlayınca itemleri size veririz arkadaşlar. Burayı kullanın yani. Lagın süresi şu an hiç değil. Ben burada PvP açık. Bir adam gelip beni öldürebilir. Evet, aşağı iniyorum, aşağı iniyorum. Yarım saat sonra. Ha bu arada arkadaşlar abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. Söyledim mi lan ben videonun başında bilmiyorum. Bizim base'in oraları da göstereceğim arkadaşlar da. Ben niye çıkamıyorum acaba ama? Ha yakınlarda lav var biliyor musunuz? Şu lavda bir kere öldüm ben. Şu lavın yanında bir kere öldüm. O lavın sesi geliyor. O lavı kapayacağız ya. Üşeniyoruz onunla. Kapamaya üşeniyoruz. Bakıyorum şöyle güzel itemler düşmüş mü? Burası tuzak ama sizin için tuzak değil arkadaşlar. Tabii ki de bizdensiniz. Demir setim olmayınca gelir alırım. Bir de nasıl soru? Ya soru bilmiyorum. Bir sorularla falan küsmedik bak. Remzi ile küsmedik. Remzi bayağı yani hiç müsait değil. Remzi ile oynayamıyoruz. Furkan açamıyor. O da müsait değil. Yeni bilgisayar falan aldığını kuruyor bu aralar. Soruyla bir dargınlığımız var. Bunu buradan söyleyeyim soruya. Bildiğin soru artık bize bakmıyor. CSGO aldı diye. Bu arada CSGO videoları gelecek. Bir ne zaman? 2 ay sonra falan gelir herhalde. Yok ya, bir dahaki ay getiririm CSGO videolarını falan. Ya ona burada gelişimlerimizi göstereceğim size arkadaşlar, nasıl geliştiğimizi. Çünkü oyunu daha yeni indireceğiz. Ben bu mesela Planets'e başladığımda YouTube kanalım yoktu. Bu Survival'a başladığım YouTube kanalı da yoktu. Bundan dolayı atmıyordum. Orada PvP'nin kimse yok. Biz bir home'a gidelim. Caps Lock niye açık? Tamam.
Bu arada burada kardan adam var. Diğerler böyle beyaz beyaz oldu. Bir tane daha kardan adam yapacağım ya. Dolaşsın evde, seviyorum kardan adamın olmasını. Hemen de bir tane daha vardı. Soru aldı bende. Koyacağım buraya bir tane daha lazım bana ya. Yaptıracağım ya da. Niye hala lag var? Ha, sinir oluyorum ya. Ay. Buraya genelde hiç çıkamazdım ha. Ya al işte ya. Ben böyle lag'ı sevmiyorum ya. O an bile hiçbir şey gidemiyor ha. Al işte ya. Burada Sorhanların evi. Bıraktılar. Ölmen lazım. Baya güzel bir ok. Ya yakmıyor ama. Oha. Bir dakika. Burası da Sorhan'ın eski evi. Bu köy işte. Ya daha geliştiriyoruz işte. Geliştiremiyoruz ki geliştiriyor. Böyle bir şey var aslında. Bir dakika, benim bu ok neredeyse tek atıyor. Arkadaşlar bayağı iyi koyuyor yalnız. Demir sekli, diamond sekliye neredeyse diamond seklinin 50'ye kadar indiriyor yani. Demir seklinin 4.5 kalp bırakıyor. Diamond seklinin 5.6 kalp bıraktırıyor. Deri seti tek indiriyor. Sessiz olanı zaten direkt full şok. Şu an yine lag var. Yine lag'ı tuttu. Eve girmem lazım kardeşim. Eve girmem lazım. Niye böyle bir lag var?
Gideceğim bakayım hangisini şu. Aynen güç. Güç, sırf güç. Tek attırıyor. Güç kaç? Tek atıyor. Oo, daha güzel. Bu daha tek atıyor. Oo, ama bunda sonsuzluk yok. Piyano. Buna sonsuzluk istiyorum birader. Bir de yumruk istiyorum. Bak şu an lag olup da birisi gelip de beni öldürürse planlı kapışırız yani. Kötü kötü şeyler olur. Var. Ya bir şey isteyen var mı diyor ya, orada küfür edeceğim öyle. Var dıt diyor. Ben de bak bu arada ben bu yayı da kaybetmek istemiyorum. Bu yay da güzel. Bunun alevli olduğunu size nasıl gösterebilirim? Dışarı çıkmıyorum. Ben içeri giremiyorum. Öyle göstereyim. Bunun gibi alevli atıyor ama sonsuz değil. Bu arada kapı tuzaklı kapı arkadaşlar. Sadece bana işlemiyor o kadar. Şimdi bunu koy, bunu koy. 3 alev, kırılmazlık, sonsuzluk. Ama yanlış şeyi basmıyoruz gerekiyor. Okey. İstediğim kadar ateş edebilirim şu anda. Sonsuzluk var çünkü. Hatta kendimi bile yakabilirim. Yakamadım. O yaktım. Sonsuzluğu bırakalım şöyle. Bunlar önemli. Ona bakarsan bu da önemli. Bunu da bırakalım. Şu an lag var ya, her türlü ölebilirim ben. Çünkü lag var. Hoş. İşte bak bunlar sayesinde zengin olduk. Şu, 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 şu zengin. Onlar bizi zengin yaptı. Bu arada şu ikisini değiştireceğim, işte level kasmam gerekiyor. Bunlar ya buradakinin hepsi sağlam itemler yani. Buraya mesela böyle iki demir, mesela bazen buraya böyle şey daimi setler geliyor böyle. Aman aman. Ya mesela atıyorum bazen bizi böyle demir set, eğer demir setle basmaya gelen birisi varsa bunları işte bu setlerimizi giyiyoruz, dalıyoruz.
Aa, ben çünkü demir set her türlü ölür, bir de güç iksiri falan içiyoruz. Zorlandırmasınlar. Golden apple falan yiyoruz. Oh, burada benim bir tane kılıncım olacak. Evet, bu da benim mega kılıncım. Bunun ismini mega kılınç koyacağım. Bu arada zararsız mobları yenilediler. Artık hem domuz var hem de inek var. Çok güzel ve böyle bir şey var. Oraya gidince nedense daha fazla yani. Normalden daha fazla veriyor. Öyle bir şey yapmışlar. Çok güzel. Şimdi bana şuradan normal yay verir misin? Güç. Güç yayı. Hiçbir tane güç yayı yok mu ya? Hemen şurada gördüm ben. Lan kapı arkamdan kapandı. Aman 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 aman, bu kadar lag varsa ben ne yapayım? Ne arkadaşlar? Kapı açık deme. Bir yerden geliyor. Aa, kapısı açık adamın. Giremiyor gördüğünüz gibi. Kapı direkt yüzüne kapanıyor. Ha, bu da şöyle bir şey oldu. Şimdi bunu açıp gittim ya ben. Eğer evimin önünden birisi geçmişse şu an bunu kapadım. Şimdi ben gelmeye bu kapı kapalıydı. Demek ki birisi geçmiş buralarda. He, hack olanlar içeri giriyor. Ha. Hızlı günü kullanır. Vırt der içeri girer. Al işte. 60 saniye sonra itemler silinecek. Aman ne güzel, iyi bok. Ay ay. Niye lag? Niye lag? Heh. Buraya basacağım ki nerede? Aleyküm selam. Oh my god. Bir de bazen şöyle oluyor. Teleportta burada oluyorum ben. Hadi. Ay şey oldu. Nefes alayım ya. Sakin. Oyun niye bende? Şu an bende niye? Uzun. Uzun. Tamam. Alo. Ay sıkıldım yani. Yine sıkıldım ya. Ay. Yeminle böyle çıkacağım ha. Hah. Şükür. Şükür. Evet, şimdi oyun donacak. Sohbete bak.
Lan biri geçmiş. Yaklaşıyoruz. Hala ekran titriyor. Siz göremiyorsunuz. O bir yer yanında ondan geçmiş. Bitti bak. Değil mi? Hı. Bakın ne yaptılar buraya. Böyle yaptılar. What the fuck? Aa buga bak. C'ye basarak uzun bir gözünü kapalı mı yersin? Aha. Oha var değişmiş de orada. Ama tabii ki de ben lag'a girdim. Ha Plantok. Plantok abi serde lag var. Lag lag. Bu adam yanında yaklaşmıyorum. Kötü şeyler çıkabiliyor ortaya. Arkadaşlar bunu yapacağım. Bak Serdar bu arada arkadaşlar benim arkadaşım. Serdar oynamışsın sen ya. Bunda değil. Aman. Bunu ben de biliyorum. Serdar'a bunları hediye ediyorum. Al Serdar kullanırsın. Plantok oyna değil ya. O gün oyundan çıktı yani.
O çok da bir gelişim olmadı arkadaşlar. Umarım keyif almışsınız. Ya çok uzun dakika olunca biraz bazen bana sıkıntı çıkartabiliyor. Ben burada şu anda Legend'de oynamaya devam edeceğim. Ben çünkü bilmiyorum, bir şeyler olabilir. Hemen bir şey olabilir. Ne? Vereyim 5 TL al. Allah Allah. Neyse arkadaşlar. <coughs> Ölüyorum. Benden bu kadar. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Abone olun. Döverim ha.